Herkese merhaba. Şu an saati söylemeyeceğim çünkü çok geç bir saat, gecenin bir vakti. Enerjiler geldi, ne bileyim böyle bir şeyler oldu bana ve bir video yapmak istedim. <clears throat> Masamın üzerine bugün beyaz bir şey serdim. Neden diyeceksiniz? Beyaz tülbent biliyorsunuz. Barışı simgeler beyaz. Beyaz tülbent barışı simgeler. Ve diyorum ki savaşlar bitsin, barış olsun. O geçen açılımlarda hep gördüğümüz kılıçlar yok olsun artık. İnsanlar birbirine saygılı, sevgili olsun. Dünyaya barış gelsin diyorum. Böyle bir dilekte bulunmak istedim. Bunu bir arkadaşım bana yaptı. Ne kadar güzel değil mi bebek? Tazeliği, masumluğu, yeniden doğuşu simgeliyor. Ben de o yüzden masamın üzerinde bırakıyorum hep. Şimdi Laro Tarot'tan bugün size tek bir kart çekmek istiyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Biliyorsunuz genelde enerji kartlarından çekiyordum. Bugün bunu istedim. Kolektifin ve bütünün hayrına olsun diyorum. Biliyorsunuz bu bir kolektif açılım. Dolayısıyla uyumlandıklarınızı alıyorsunuz. Uyumlamadıklarınızı da evrene geri gönderiyorsunuz. Size uyumlanarak geri dönmesini isteyebilirsiniz. İyi kötü bir şeyler çıkabilir. Bunun hepsine duymaya hazır olun. Demek ki bunları duymanız gerekiyormuş eğer bu videodaysanız. Tütsümü de yaktım. Ne kadar güzel kokuyor. Bakalım. Tarot kartı bize ne diyecek? Tek bir kart seçeceğim hepimiz için. Başarı. <coughs> Buyurun. Şu işareti eminim ki internette de çok denk gelmişsinizdir. Aslında barıştır. Başarı aynı zamanda. Çok güzel bir kart geldi. Hepinizin istediğiniz bütün dileklerin başarıyla sonuçlanmasını istiyorum. Diliyorum. Hepiniz için. Bu arada bazen soranlar oluyor. Arkadaşlar bu videolar kolektif için. Yani özel tek bir kişiye değil. Hepinize. Nasıl niyet ediyorsanız, neye niyet ediyorsanız, nasıl dinliyorsanız öyle alın. Şimdi şöyle anın enerjisinde bir yakın gelecek yapalım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Neler olacak? Neler bitecek? Yüreğinizde, aklınızda neler var? Enerjilerinizde neler var? Bir bakalım. 4 numaralı kart geldi. Mutlu aile. 6. çakra. Baş melek Metatron. O kıskançlık. Güç meleği.
ve kaygı. Evet. Arkadaşlar, bekarsanız eğer mutlu bir aile şunu demek aslında. Bekar iseniz bir insanla tanışacağınız anlamına gelir. Fakat bu insan evli ve çocuklu olabilir. Yani daha önceden evlenmiş, çocuklu olabilir ve böyle bir insanla mutlu yeni bir ilişki haberi olabilir. <clears throat> Kutlama yapabilirsiniz. Aslında mutlu aile güzel enerjidir. Gerçekten güzel enerjidir. Şöyle bir durum var. Hayatınızda kıskançlıklar var. Sizi kıskanan insanlar var. Ama siz çok güçlüsünüz. Onlara karşı inanılmaz güçlüsünüz. Ve sizin altıncı gözünüz, pardon altı nereden çıktı? <laughs> Altıncı çakra çıktı ya. Üçüncü gözünüz açılmış durumda arkadaşlar. Düşünceleriniz şu an gerçekten berrak. Fakat size karşı yapılan kıskançlıklar sizi kaygıya düşürüyor. Kaygılanıyorsunuz. Ama hiç kaygılanmayın. Neden? Çünkü güçlüsünüz. Güç meleği sizinle. Bu müthiş bir melektir. Enerji kartlarında kişisel güç ve içsel kuvveti anlatır. Yani gücünüzün artacağını gösterir. Kaygılara takılmayın. Kesinlikle kaygıya takılmayın diyorum. Tarot kartlarımızdan destek alalım. Bakalım anın enerjisinde neler yaşayacaksınız? Neler olacak? Kıskançlıklar nedir? Bu mutlu aile denilen şey nedir? Hayatınıza kim girecek? <laughs> Oo. Azize kartı geldi. Çok güzel. İletişim kartı var. Bakın arkadaşlar, burada da çıktı. Ve değnek kralı. <laughs> Değnek kralı. Şimdi tılsım onlusu arkadaşlar manevi zenginleşmeyi simgeler. Aile sorunlarına dikkat çeker. Buradaki mutlu aile var ya, aile sorunlarına dikkat çeker. Belki de hayatınıza girecek olan kişinin ailevi sorunları olacak. Sizin de olabilir tabii ki ailevi sorunlarınız.
Neden hayatınıza girecek kişinin ailevi sorunları olabilir diyorum? Çünkü değnek şövalyesi geldi. Değnek şövalyesi de yani sizin hayatınıza dıngır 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 birinin geldiği demektir. <laughs> Ve iletişim. Yani hayatınıza birisi giriyor. Yeni birisi giriyor hayatınıza eğer bekarsanız. Dediğim gibi bu insan daha önce evlenmiş, boşanmış, çocuklu birisi olabilir. Belki de hala evlidir ama size boşandığını söyleyebilir. Bakın buna da dikkat edin. Şu ailevi sorunlar yaşıyor. Aynı zamanda bir üçüncü ilişki kartı da olabilir bu. Çünkü bir kadınla erkeği gözetleyen birisi var. Anlatabiliyor muyum? Yalnız hayatınıza girecek insan sizi gerçekten azize olarak görecek. Yani anaç, her şeyi yapabilecek kapasiteye sahip, güçlü, manevi duyguları yüksek, inançlı birisi olarak. Ha bu arada inançlı birisi olarak dediğince şöyle söyleyeceğim. Arkadaşlar bazen <clears throat> inançlı mısın diye sorulduğunda ya da işte ben inançlı birisi değilim dediği zaman insan yani inançsız insan diye bir şey yoktur. Herkesin inandığı bir şey vardır. Sadece inandıkları şeyler farklıdır. İşte kimisi Allah'a inanır, kimisi inanmaz. Kimisi meleklere inanır, kimisi enerjiye inanır, kimisi dünyaya, bilime inanır. Kimisi, yani herkesin ama mutlaka bir ideolojisi ve bir inancı vardır. Hiç kimse inançsız değildir. O yüzden burada Azize'yi inandığınız ne varsa o maneviyatta göreceksiniz. Öyle görün yani. Değnek şövalyesi sizinle iletişime geçiyor. Zaten sonra sizin hayatınızda değnek kralı olarak devam ediyor. Yani maddi ve manevi gücü olan bir insan tahtı var. Yani o tahtta oturan bir insan. Bu da şu demek oluyor. Hayatın sana sunulan imkanlarını sonuna kadar kullanmalısın. Ne sunuyorsa hayat sana, güzel olan her şeyi elinin tersiyle itme ve kullan. Biraz daha destek alalım. Başka bir desteden, tarot destesinden. Sonra bir Rumi yapalım. Rumi destelerimi çok seviyorum biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şimdi öğrendiniz. Evet, enerji kolektifte şu an gerçekten güzel, olumlu şeylere niyet etmiş insanlar var. Bunu hissediyorum.
Birazdan bakın. Gördünüz mü? Değnek şövalyesi ve tekrar değnek şövalyesi. Arkadaşlar belki de hayatınıza girecek olan kişi sizin kaderiniz. Kadersel bir şey bu yani. Kadersel bir durumdan söz ediyor olabiliriz. İki kartın aynı anda gelmesi. Bakın kutlama yapacaksınız. Hem de iletişim kartının üstüne geldi. <laughs> Çok güzel. Bütün güç sizde. Gerçekten güçlüsünüz. Buna inanabilirsiniz. Buyurun. Güç meleği yanınızda çünkü. Büyücü de çok güçlü bir karttır. Çünkü büyücü kartında her şey elinizin altında arkadaşlar. Özgüveniniz, özgüven patlaması yaşıyorsunuz. Güç bende, cesaret bende, bilgelik, güçlerin var ve sen bunun farkında değilsin. Güç meleği de senin yanında ve sen bunun farkına varacaksın. Bütün güç bende diyeceksin. Çünkü o güç gerçekten sende. Bakın bunlar tesadüf değil. Her zaman söylüyorum. Hiçbir şey tesadüf değildir hayatta. Buyurun. Zafer sizin. Ne yapmak istiyorsanız, hayatınızda neye niyetlendiyseniz arkadaşlar, bunu başarıyorsunuz. Bir zafere ulaşıyorsunuz. Zafer sonucunda kutlama yapıyorsunuz. Yalnız bu zaferiniz hayatınızda olmasını istediğiniz kişiyle alakalı. Bunu söyleyebilirim. Ama siz eğer bir iş için niyetlendiyseniz onu iş olarak da alabilirsiniz. Şu an hangi niyetle beni dinliyorsanız. Çünkü bu açılım tamamen sizin için. Aklınızdaki kişi falan diye değil. Tamamen sizin için ama niyetinizle. Bir mesela şey var birazcık yay, koç, aslan burcu ağırlıklı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Boğa, başak, oğlak da var. Evet. <laughs> Bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi? Kılıç yok bugün. Kılıçlar kalkmış aradan. Barış olsun dedim. Ve o barışın belki de şu an etkisini görüyoruz. İnanılmaz barışçıl bir enerji gönderdiğimiz için bakın tek bir tane bile kılıç kartı yok. Kılıç serisinden tek bir kart yok. Bu inanılmaz güzel bir şey. Sizi tebrik ediyorum. Eğer o kılıçlar ortadan kalktıysa. Hemen Rumi kartlarından destek alalım. Şövalyeniz geliyor.
Bütün güç sizin. Bu gücün farkına varacaksınız. Farkına varmalısınız. Bir özgüven patlaması yaşıyorsunuz ve mutluluk, eğlence var. İletişimden sonra eğlence var. Güzel bir haber alacaksınız. Aa, bu kart ters dönmüştü ve elime ters geldi böyle. Buyurun. Yani kapalı değildi. Ben bunu göstermek istiyorum. Dinarların ası. Bakın yine kılıç yok. Yine kılıç gelmedi. Diyor ki hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani hayatta gerçeği öğrenmek için hayatın, dünyanın tüm her şeyini yaşamak zorundasın. Güzelliğini de, acısını da, tatlısını da, sıcağını da, soğuğuna. O zaman hakikati <clears throat> öğreniyorsun diyor. <laughs> Yine kılıç yok. Harika gidiyoruz. Dinarların dörtlüsü. Gecikmeden bana kaç. Ben geçilmez bir kaleyim. Yani içe dönüş olsun. İçinize dönün. Kendi içinizde dönüşler sağlayın. Ve siz buradaki gecikmeden bana kaç maneviyatı simgeliyor arkadaşlar. Maneviyatınıza dönün. O zaman gerçekten daha da güçlü olacaksınız. Ve bu kaygıların hepsi geçiyor. Bakın tarottan aldığımız destek kartlarımızla hiçbir şekilde kaygı, tasa, hiç kötü bir şey yok. Kılıçlar gitmiş yani. Bakın destenin altına hep bakıyorum. Ben bazen unutuyorum ama genelde bakıyorum. Ölüm kartı, mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Sıfırlayacaksınız her şeyi. Gerçekten o kılıçlar bitmiş. Her şeyi sıfırlayacaksınız. Evet. <clears throat> İşaret kartlarına bakalım. Yani uzatmanın bir anlamı yok. <laughs> Gerçekten açılımı uzatmanın bir anlamı yok. O kadar güzel geldi ki bu güzelliği bozmayacağım. Çok uyumlu oldu ya. İnanılmaz uyumlu oldu. Yani şu çıkan kart başarı, açılıma başlarken söylediğim barış, dünya için, sizin için, kendinizle olan barış olsun. Hayatınızda kavgalı olduğunuz insanlarla olan barış için olsun. Yani o kadar uyumlu geldi ki kartlar arkadaşlar. İnanılmaz pozitif enerjiler var. Her şey ortadan kalkıyor. Güçlüsünüz. Evet, kart seçelim. İşaret kartları 1, 2, bir de en alttakini almak istiyorum. 3.
1, 2, 3. Biri seçenler serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak demiş. Çok güzel bir kart geldi. Gerçekten yaşam amacına yoğunlaş. Dedik ya, bu açılım sizin için oldu. Yani kendiniz için, hani aklınızdaki birisi için değil. Bakın ben bunu size niyet ederek açtım. Ve gerçekten de siz çıkıyorsunuz. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Ne diyorum her zaman? Hayatta tesadüf diye bir şey yok. Sizin buradaysanız şu an bunları duymanız gerekiyordu demek ki. Sistem sizi buraya yönlendirdi. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Buyur. Ve üçüncü kart. Çiçekler ve armağanlar. Ne diyor? Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağlarını kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Buyurun arkadaşlar. Harika. Ne yapıyoruz? Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim diyoruz. Ben de aldım, kabul ettim. Çok sosyal mesaj içerikli bir açılım oldu. <laughs> Evet, çok sosyal içerikli bir açılım oldu. Buna da ihtiyacımız var. Tüm toplum olarak, insanlar olarak, dünya olarak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Enerjileriniz hep böyle pozitif kalsın. Öpüyorum sizleri.